Merhaba. Bu sefer de şeye gireyim dedim. Buraya. Ödül avına yani. Ay öldüm ya. Adam da onu öldürünce <laughs> bizim adam bize geçti. Yıldız. Mavi yıldız. En çok yıldız da bende var. Ölmeyeyim, ölmeyeyim o zaman mantıken. Öleceğim. Birazcık canım olsun, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, 6 yıldızlı, 6 yıldızını ben aldım. Yıldızlı. Yıldızlı oyuncu olmuşum. 29.132 vurmuşum. Neyse bu bir şey değil ya. Bu çok az. Ben arkadaşlar bir ara 50.000 vurmuştum. 50.000. Ya dur dur. Yenilmez duygu diye arkadaş mı var? O ne biçim isim? Ya bu nasıl Edgar öldürdü? Benim yükümü çaldı. Yıldızımı çaldı yani. Gelin gelin, dur dur dur. Gelsenize. Sürpriz, ben geldim. Bum şöyle. Baksanıza arkadaşlar, yıldızlara bakın. Ay ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Anam ne kadar yıldızım oldu be. Hayır. Yes, çok iyi. Kaç vurdum ben? Neyse göremedim.
Ya senin ailen uğraştırmasın. Ben kendi çekirdek ailemden kaçmışım.
Efendim baba. Tamamdır.
Ve onlar gideceğim olarak takdim edeceksin.
İşte AB pozitif.
Abi hemen geliyorum.
Bling bling. Let's go.
Doritos bitiyor, idare eder.
Neyse, birini öldürürsek yendik. Tamam, yendik. Ha, bunlarmış. Bunlarmış. Şuradaki ödüllerimizi de açalım. Bitirelim bu videoyu. Evet arkadaşlar, hepimizin Kurban Bayramı kutlu olsun. Zaten Kurban Bayramı diye ismimi de böyle koydum. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.